Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgilere saygınızla bugün sizlerle P U B G Mobile'da gameplay çektik. Gameplay'den önce arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Kutu atıl-, açılıma geçmeden önce kanala abone like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerle Dixipin'den başlayacağım. Dixipin app'inden U C'lerinizi alabilirsin ucuz şekilde. Euro altmış U C otuz iki lira. Gördüğünüz gibi üç yüz seksen mesela böyle ucuzlarda dixipin nokta com'dan alabilirsiniz. Mesela atıyorum aldın ya, globalı var, şeyi var, çarçur falan. Mesela arkadaşlar ben daha hiç bilmiyorum, P U B G Mobile var. Ondan sonra bir sürü uygulama var. Dört bilmediğimiz. Şimdi şurada P U B G Mobile'e tıklıyoruz. Şöyle bir sürü şey var. Kategorilerde e, filtre var. Filtrelerde mesela oyunlara bakabiliyoruz. Barış Bora Esport falan var. Mobile Legends var. Valorant var. Legends var. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik. Şimdi V P, V P'ye tıkla. Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir kutu açılımı yapalım. Eğer yapabiliyorsak, yapamazsak direkt videoyu geçeriz. Şöyle aga. Burada chatler falan var. Dört dört. Bana arkadaşlar süper, ee, neydi par bir şey verdi işte ya. Şimdi açalım. Chat verdi. Yeniden daha aga. Yeniden daha. Bu takipçilerim için. Hadi. Uuu. Babacığım, e, dixipin, dixipin nokta com buradan şey mi veriyor? Kaç tane veriyor? elli yapınca ne oluyor? Bunlardan mı alıyoruz? Babacığım, haydi haydi düşman şu chat.
Yok ya. Arkadaşlar e, set çıkarttık şimdi. Set, set bakalım. Bakalım aga. Yüklen hadi. Heh. Bu sete bakalım iyiymiş şimdi. Bu sette bir gameplay'miş. Atalım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi atlayalım. Arkadaşlar ben bu aralar tekne kasıyorum sizlerle. Şimdi ee, takımla oynarsak bekleyelim çünkü oturup on altı bak oldu mu? Ama hocam bak oldu ya. Arkadaşlar hep böyle bak oluyor. Sinir oldu. Çünkü baklı tablet. Öksürük ya. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle M dört. Bakın. Çok kaşıyor ya. Şu cihazdan kurtulmak istiyorum da para yok. Para olsa olur. Lootlanalım da adamları bir rush atalım. Rush atmazsak video çıkmaz. Babacım hemen rush atalım. Ga. Nerede lan? Lane? Nerede lane? Oğlum nereden? Nerede duruyorsun? Pusuyor mu? Ne yapıyorsun? Tövbe şartlı oğlum. Gördüm. Babacım benden kaçış yok. Arka adam atladı. Kolsuz olabilir miyiz? Gol.
Ananı avradın tel. Irma oğlum bu kuş mu? Şimdi atlı ya. Babacığım bizden kaçış olmaz. Şimdi geldik mi power plant'a. M K doksan sekiz alırım. Niye orada tek vurmadıysa? M yirmi dört çıksa var oynarım. İleriden adam çıkıyor. En iyi vuruşlara çıkar mı hiç yok. Eğer burada seyircilerimizle arkadaşlarımız istiyorsa videoyu aranızda en iyi vuruşlara çıktığınız mı yoruma yazın arkadaşlar. Çıkıyor bana mı öyle geliyor? Tüh. Biraz geçelim de adam bulalım. Irmağa bak, soldan vuruyor. Agacım kaçtı. Adam olabilir. Değil. Lan bir ekmek çıksın bir vuruş yapak da. Tabi tabi konuşar. Nereye verdi? Yakın. İlerideki adamlara bir koşalım gidelim. Şimdilik bir şarkıdan çıkardım aga. Bu set de güzelmiş ha beyler. Arkadaşlar kanala hala abone olmadıysanız aboneliğinizi alırım. Like atmayı beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir de bol bol abone like'ları bastırmayı unutmayın. Şu butonu bir gömçürtelim.
Ya duruyor. Ya durma tablet. Lan dur öldürelim. O tablet niye donuyor ya aga ya. İşte gıcık oldum şey. Donmazsa. Donmazsa vururum. Arkadaşlar burada niye hep kar doksan sekiz vuruş yapmaya çalışıyorum. Alan mı geliyor lan? Uç. Aç. Kaçma tablet. Veya tablet değil. İhtiyar mı? Bir sonunda bırak ya. Oh. Evet biraz. Kırmızı. Bak. Adam var önde. Orada bir çartar mı? Tövbe tövbe. Oğlum çocuk çoluk yapar. Ayıp oluyor hocam. Hocam öyle öyle demeyelim yani şimdiden nickler falan. Bunlar ne yapıyor lan orada? üç yüz elli yedi, ben de üç yüz elli altı kardeş.
Adam gördüm. Yedi. Yat aşağı. Yat aşağı kardeşim. Şimdi çıkalım. Çık çık. Şimdi babacığım. Şimdi baş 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 baş. Öldü lan. O ne? Bir şey yok. Babacığım. Kardeşim çekişli aşkımızla gidiyoruz. İndi bar. Yavaş lan. Ölüyor. Amına ki. Aga kaçıyor ya. Çıldırırsın. Şimdi Arton bir şey.
Arkadaşlar yeni video yeni videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gömçürüyor, gömçürüyor like'ları. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Man.